Tüyleri en az üç yaşında.
yirmi sekiz on üç yaş.
Atmacanın güzel işini bir bırak.
Beyaz baskısıyla atmaca.
Benimki.
Ha.
Gagasını temizleyecek şimdi.
Aynı yapıyor.
Değişiyor
Cenaze de burada.
Ya buradaydım da. Bu Covid olayı yaşadım.
Aleyküm, ne yap başkan, nasılsın?
Sevin onu.
Volkan bana bir iki gün hemen saydım.
Geçti ama geçti, her şey birdenbire nasıl değişti.
Çektin mi? Bir saniye, ben de çekiyorum hemen. Ali Ablacığım dur geç.
Dur şunu şöyle bir yapayım.
Selçuk Kocabaş, Ardeşen, Rize Ardeşen. Evet, biz de şöyle bakalım. Kara ırkında aykırı yapmış. Alkışlar tabii ki koptu. Gerçekten bu bölgenin, bu coğrafyanın geleneği, göreneği, atmaca, gelecek. Evet. Fındıklı'dan gel. Bu Lazca'da aykırı yazı dedikleri, yılan yazı dediklerinden değil mi efendim? Yanlış mıyız Fahrettin Bey? Evet, çok Kemalpaşa'dan, Hopa'dan güzel atmacalar bekliyoruz açıkçası. Nedim?
Evet, onu atmaca yarı. Babadan oğula nakşeden bu atmaca kültürünü sevgili kardeşim, evet, kara atmacasıyla geldi çocuğumuz. Kara atmacasıyla Elif yazıda bir atmaca izliyoruz. Şimdi burada bu topraklarda derler ki yaşlanan evet, Lazca'da birkaç cümle isteyeceğiz kendisinden.
Ma komoxtით, თქვა დო ქომოხთით. ჩქუ ართი ვორეთ დო ჯუმალეფე ვორეთ. ლაზეფე, მეგრელეფე, გურულეფე, აჭარეფე, ჯუმალეფე ვორეთ, კოლხეფე ვორეთ.
Başlıyoruz. dokuz numarayla Mehmet Bey Fındıklı'dan gelen bir atmaca. Güzel atmacada biraz detay.
Bugün Atmaca salım günümüz. Aynı zamanda Atmaca güzellik yarışmamız da var. Güzellik yarışmasına yurt dışından da katılanlar var. Batum'dan gelen arkadaşlarımız var. Onlar da yurt dışından geldiler. Yarışmaya katılacaklar. Çok renkli, güzel bir yarışma olacağına inanıyorum. Beş kategoride atmacalar yarışıyor. Ee, boyuna, güzelliğine, fiziğine göre jüri tespit edecek güzelleri. Bizim için atmacanın hepsi güzel. Bir kötü atmaca yoktur. Kültürümüzü tanıtmak, atalarımızdan bize kalan bu kültürü bizden sonraki nesillere taşımak için böyle yarışmalar yapıyoruz. Kültürümüz kaybolmasın, devam etsin diye.
Atmaca sevgi bizde dededen dededen, büyük büyük dedelerimizden beri geliyor. Çocuklardan çocuklara, çocuklardan çocuklara. Biz sülalecek hep bu işi yapıyoruz. Yapmayan hiç kimse yok. Bir senedir yapıyorum. Ben on sekiz on yedi yaşımdan beri çıkıyorum. on yedi yaşımdan beri yapıyorum. Ben her zaman bu işte uğraşıyorum. Evlat gibi besliyorum, okşuyorum, seviyorum, bırakıyorum. Sevdiğimden böyle huylu atmaca ol-, olacak ilk önce. Sefil olacak. Okşayabileceksin, evde besleyebileceksin. Gece olur, on iki bir götürürüm, kolumda otururum, çay içerim, koltukta otururum. Atmacacılık çok güzel bir şeydir. Herkese tavsiye ederim.
Yaşından beri babamla küçük bir tentede başladık. O heyecanı aldıktan sonra bu zamanlara kadar geldi. Atmacayı yakaladığın zaman acemi kuşu ilk başta et ya da tavuk kanadıyla besleyeceksin. Bir avucun yarısı kadarla başlıyoruz. Atmaca evcilleştiğince daha güzel yemek yemeye başladığı için daha büyük yumurtayla karıştırarak bazen et veriyoruz, bazen de normal etler veriyoruz. Yaşından beri yapıyorum. Şu an bunu amcam verdi, ben yakalamadım. Benim yakaladığım sadece Şahin'im var. O da bileziği ayağında olmadığı için getiremedim. Amcamın verdiği kuştan buradayım.